Evet, bu da kardeşimin saati arkadaşlar. <clears throat> Şöyle hemen açıyorum. Bu biraz uzun sürecek sanırım. Bu arada part 1'i izlemediyseniz hemen izleyin. Part 1'de benimkini açmıştım. Bu arada arkadaşlar, bu videoda yorumlara yazın nasıl videolar atayım YouTube'a. Çınar, bir dur, sessiz ol. Evet, açıyorum. Evet, böyle. Bu arada arkadaşlar, part 3'te kardeşiminkini kardeşimin eline, kendiminkini de kendi elime takacağım. Evet, böyle gözüküyor. Şimdi bu video da buraya kadardı. Hemen bu videodan sonra part 2'yi at, 3'ü atıyorum. Abi, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.